Gayrimenkul işini en iyi kim bilir?
Tabii ki Ece bilir.
Tabii ki Ece bilir.
Tabii ki Ece bilir.
Ece Hanım bilir.
Tabii ki Ece bilir.
Ece bilir.
Ece bilir.
Tabii ki Ece bilir.
İşte Remax yine göklerde, gayrimenkul denince o en önde. Türkiye'nin her ilinde imza atar o gökyüzüne. Kırmızı, beyaz ve mavi renklerin en asili. Lider olmaktır onun hedefi, profesyonellik bunun tek sihri. Satış, yükseliş, kariyer, azim, heyecan, başarı, güler yüz, işte bu Remax, bir tek Remax, her an Remax. Mutluluk ve başarımız daha güçlü bir Remax'e, hep Remax'te daima daha mutlu bir yarına.
Gayrimenkul işini en iyi kim bilir?
En iyi Ece bilir, daha iyi bileni de tanımıyorum ben.
Ece bilir.
Tabii ki Ece Hanım bilir.
Ece bilir.
Tabii ki Ece bilir.
Tabii ki Ece bilir.
Elbette Ece bilir. Elbette Ece bilir.
Ece bilir.
Tabii ki Ece bilir.
Tabii ki Ece bilir. Tabii ki Ece bilir.
Ece bilir. Tabii ki Ece Hanım bilir.
Tabii ki Ece bilir. Ece bilir.
Tabii ki Ece bilir.
İşte
Ece bilir.
Yine göklerde, gayrimenkul denince o en